Rüyada bulut görmek. Rüyada bulut görmek genellikle hayal gücü, umutlar, duygular ve ruhsal durumla ilişkilendirilir. Bulutlar hayatınızdaki belirsizlikleri veya geçici durumları simgelerken aynı zamanda ilahi mesajların duygusal derinliği ve yeni başlangıçların habercisi olabilir. Rüyadaki bulutların şekli, rengi, hareketi bu sembolün anlamını daha spesifik bir hale getirir. Bulutlar genellikle geçici durumları veya duygusal dalgalanmaları temsil eder. Aynı zamanda hayatta ilahi bir rehberlik veya yüksek bir bilinç arayışını simgeler. Bulutlar bir durumun açığa kavuşacağını, bir dönemin yaklaşacağını veya belirsizliklerin yakından ortadan kalkacağını gösterebilir. Rüyada beyaz bulutlar görmek, masumiyet, saflık, huzur ve olumlu duyguları temsil eder. Bu hayatınızda güzel bir dönemin habercisi olabilir. Rüyada siyah veya koyu renkli bulutlar görmek, endişe, belirsizlik veya yaklaşan zorluklara işaret edebilir. Ancak bu durumlar genellikle geçicidir ve rüya bunlarla başa çıkma gücüne sahip olduğunuzu hatırlatır. Rüyada gri bulutlar görmek, geçici sıkıntılar veya kararsızlık dönemlerini simgeler. Yakında daha net bir duruma kavuşacağınızı gösterebilir. Rüyada altın rengi veya parlak bulutlar görmek, ilahi lütuf, büyük bir başarı veya ruhsal bir uyanışı simgeler. Hayatta olumlu ve beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Rüyada renkli bulutlar görmek, hayal gücü, yaratıcılık ve umut dolu bir ruh halini işaret eder. Hayatta daha renkli ve neşeli bir döneme giriyor olabilirsiniz. Rüyada hızlı hareket eden bulutlar görmek, hayatınızdaki değişimlerin hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini ve geçici bir dönemin içinde olduğunuzu gösterir. Rüyada yavaş hareket eden bulutlar görmek, sabırlı olmanız gereken bir süreci temsil eder. Hayatta bazı şeylerin zaman alacağını, ancak sonunda istediğiniz sonuca ulaşacağınızı ifade eder. Rüyada bulutların durması veya asılı kalması bir konuda belirsizlik yaşıyor olabilirsiniz anlamına gelir. Bu rüya durumu değerlendirmeniz ve bir karar almanız gerektiğini hatırlatabilir. Rüyada dağılan bulutlar görmek, sorunların, belirsizliklerin veya endişelerin yakında sona ereceğine işaret eder. Rüyada yoğun ve büyük bulutlar görmek, hayatta önemli bir durum veya duygusal bir yoğunlukla karşı karşıya olabildiğinizi gösterir. Bu genellikle büyük bir değişimin habercisidir.
Rüyada küçük ve dağınık bulutlar görmek, küçük sorunlar ve hafif endişeleri simgeler. Bu durumlar genellikle kolaylıkla çözülebilir. Rüyada garip veya belirgin bir şekilde sahip bulutlar görmek, bilinçaltınızdan gelen önemli bir mesajı temsil eder. Bulutun şekli bu mesajın neyle ilgili olduğunu anlamanıza yardımcı olabilir. Rüyada gökyüzünde yüksek bulutlar görmek, hayatta büyük hedeflere ulaşmak için ilham alacağınız bir dönemin habercisidir. Bu rüya aynı zamanda yüksek bir farkındalığı veya ruhsal bir yükselişi temsil eder. Rüyada alçak veya yere yakın bulutlar görmek, günlük hayatta sizi meşgul eden veya sıkıştıran bir durumu ifade eder. Aynı zamanda daha dikkatli olmanız gereken bir dönemi gösterebilir. Rüyada evinizin üzerinde bulut görmek, aileniz veya özel hayatınızla ilgili önemli bir olayın işareti olabilir. Bu durum olumlu ya da olumsuz olabilir. Ancak genellikle geçici bir dönemi temsil eder. Rüyada bulutların arasında uçmak, hayatta özgürleşme, hayal gücü ve büyük hedeflere ulaşma isteğinizi simgeler. Bu rüya aynı zamanda ruhsal bir yükselişi ya da yaratıcılığın artışını simgeler. Rüyada bulutlara dokunmak, hayatta elle tutulur bir başarıya ulaşma arzusunu veya bir hayalin gerçekleşme ihtimalini temsil eder. Rüyada bulutların içine girmek, hayatınızdaki belirsizliklerle yüzleşmeniz gerektiğini ifade eder. Bu durum bazen içsel bir yolculuğu ve kendini keşfetmeyi de temsil edebilir. Rüyada yağmur taşıyan bir bulut görmek, hayatta sizi arındıracak ve yenileyecek bir olay yaşayabilirsiniz anlamına gelir. Bu rüya genellikle zorlukların ardından gelen ferahlığı simgeler. Rüyada fırtına bulutları görmek, zorlu bir döneme veya yaklaşan bir çatışmaya işaret edebilir. Ancak bu tür bulutlar genellikle geçicidir ve sonunda huzur gelir. Rüyada bulutların dağıldığını görmek, sorunlarınızın yakında sona ereceğini ve hayatta daha net bir görüş kazanacağınızı ifade eder. Rüyada güneşin bulutların arasından çıkması, zorlukların ardından gelen umut, başarı ve mutluluğu simgeler. Rüyada bulut görmek, hayatınızdaki geçici durumları ve ruhsal dengeyi temsil eder. Bulutların rengi, şekli, hareketi bu rüyanın anlamını netleştirmede önemli ipuçları sunar. Hayatınızdaki belirsizliklere rağmen rüya genellikle umut dolu bir mesaj taşır ve ilahi rehberlikle doğru yolda olduğunuzu hatırlatır.